Adam. Hoş geldin. İyi Geceler Masalları kanalımda benimle birlikte olduğun için teşekkür ediyorum. Pijamalarını giydiysen o halde yeni masala da hazırsın demek. Ay Avcısı. Bir zamanlar komşularına kızan bir adam ormanda kendine küçük bir kulübe yapmış. Burada tek başına yaşamaya başlamış. Oh be, yalnızlık gibisi yok. Artık ne karışanım var ne de görüşenim. Böyle çok mutluyum diye düşünüyormuş. Tek derdi ise geceleri ormanın çok karanlık olmasıymış. Kulübesini gaz lambasıyla aydınlatıyormuş. Ama lambanın gazı çabuk bittiğinden ikide bir kasabaya gitmesi gerekiyormuş. Adam bir gece göl kenarında otururken gökte parlayan ayı görmüş. Aa, ay kulübeme nasıl da yaklaşmış. Neredeyse çatıma değecek. Ayı yakalayıp evimin üstüne asayım da lamba yakmama gerek kalmasın, demiş bir gün. Hemen çatının üzerine çıkmış. Ellerini uzatmış. Ama ayı tutamamış. Ay meşe ağacının üzerine kaçıvermiş. Adam çatıdan inip hemen meşe ağacına tırmanmış. Elini bu sefer yine aya doğru uzatmış. Ay oradan da karşıki tepenin üzerine kaçıvermiş. Adam nefes nefese bu tepeyi tırmanmış. Aya elini uzatmış. Ay bu sefer de oradan karşıki dağın üzerine kaçıvermiş. Adam yılmamış. Bu sefer de karşıdaki dağa tırmanmış. Ellerini uzatmış aya. İşte tam o sırada güneş doğmuş ve ay ortadan kaybolmuş. Adam ayı tutamayacağını anlamış. Yorgun, argın kulübesine geri dönmüş. Bir daha da ayın peşine düşmemiş. Kim bilir, belki de yalnızlıktan bıkıp komşularının yanına dönmüştür. Ayı tutamadı, aslında ne iyi olmuş değil mi? Yoksa gece olunca biz ne yapardık karanlıkta? Mışıl mışıl uykular. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.